Hayat biter. Yani orada durur, kalp atmaya başladıkça, çalıştıkça ruh da devam ediyor demektir. Çünkü ruh çıkınca bir daha bitti. Bir daha canlanması mümkün değildir. Bir şey geçen bir şey ben izledim. Hazreti Musa Aleyhisselam'ı anlatırken de arz etmiştim. Bilim adamları, İngiliz bilim adamları ölmüş olan bir insanı bir günlüğüne yeniden yaşatabilir miyiz diye bir faaliyet içindeler. Dikkat ederseniz ben sahur programında Hazreti Musa'yı anlatırken Kur'an'daki bir hadiseden hareketle ölmüş olan insanlara, öldürülmüş olan insanlara katillerinin adını söyleyebilecek kadar bir süre yeniden ruhun iadesi veya ölümünden önceki bir en son 3 dakika 5 dakika yeniden yaşatılabilir mi? Hz. Musa'nın mucizelerinde buna işaret var diye söylemiştim. Ben 3 gün sonra benzeri bir hadiseyi, benzeri bir araştırmayı ben bilimsel bir makalede okudum. Bunlar son derece ilginç hadiselerdir. İnsanlık ilerleyecek, tabii ölmüşü yeniden diriltemez. Bitti o iş. Ama katili söyleyebilecek kadar bir süre belki Cenab-ı Allah ileride ilim adamlarına o imkanı verebilir. Evet, bir soru daha alalım, sonra başkanıma soracağım bir soru var. Buyurunuz.
Merhaba hocam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Biz Bakü'den geldik. Sultanahmet Meydanı'nda sadece sizler için buradayız. Sizleri de çok görmekten çok mutluyuz.
Teşekkür ederim, sağ olun. <laughs> Sağ olun, teşekkür ederim.
Bakü'den size bol bol selamlar. Sevenleriniz çok orada çünkü.
Teşekkür ederim.
Seneye sizi tekrar burada görmek isteriz inşallah. Benim sorum şu olacak.
İnşallah.
Kadınların kaş boyaması günah mıdır?
Kaş boyaması.
Evet.
Hep kaşlarını alıyorlar da boyatıklarını yeni duydum ben.
<laughs> Yani boya derken o dövme gibi.
<laughs> Ha, dövme gibi.
Evet.
Anladım, anladım. Şimdi <laughs> dövmenin her çeşidini Peygamberimiz yasaklanmıştır. Dövme yaptırmayın diyor. Onun için kaşa dövme de olmaz. Ama diyelim ki bir hanımefendi evinde kına yapacak. Beyi de diyor ki illa saçın şu renk olsun, şunun şu renk olsun. Yani beyiyle olan uyumunu, efendim beraberliğini sağlamak için geçici olmak üzere, açılmak üzere bir boya yapabilir ama dedim beyinin istediği tarzda olmak koşuluyla veya kadın kocasından böyle bir şey isteyebilir. Yani diyebilir ki saçına efendim şey yap, kına sür diyebilir. Değil mi? Yani kadın kocasına söyleyebilir. Kocası da hanımını dinlemek zorunda. Bu işler karşılıklı uyum halinde olur. Biraz sonra soruyu alacağım. Ben bir soru sormam lazım çünkü aklımda bir soru vardı. Yanlış bilebilirim belki ama Üsküdar'la Fatih arasında bir yol yapılıyor. Yani biz tabii Üsküdar'ı çok seviyoruz. Hem Fatih hem Üsküdar iki kıtayı da birleştirmiş olacak ama ben bu konuda biraz sizden detaylı bilgi alabilir miyim? Hem İstanbul'larda Marmaray hattı herhalde diye geçiyor.
Evet, Marmaray hattı.
Evet.
Şimdi hocam bu pazar günü Başbakanımız deneme sürüşü yaptı. Kadıköy'den Ayrılık Çeşme'den Yeni Kapı'ya 10 dakikada gelindi.
Evet.
Marmaray projesi dediğiniz bu proje denizin altından 60 metre altından geçiyor ve dünyada yapılan en
Denizin altında 60 metre.
60 metre denizin altındaki altına tüp geçirmek suretiyle yapılıyor. Şimdi bunu bence bir İstanbul'un doğu, batı, kuzey, güney ulaşım akslarını birleştirecek, bu son derece önemli. Buradan İstanbullulara rahatlıkla söyleyebiliriz. Biz mesela Avrupa yakasında oturuyoruz. Karşıya daima karşı deriz. Yani karşıya ne zaman gidersiniz gelirsiniz.
Evet.
Bu Marmaray bittikten sonra artık İstanbul'un karşısı kalmayacak. Çünkü Fatih'ten Üsküdar'a 3 dakikada gidilebilecek. Bir de bunun farklı bir yönü var.
Evet.
Sultanahmet Meydanı'nı eğer şey yaparsak, göz önünde bulundurursak, mesela dünyanın her tarafından insanlar buraya geliyorlar. Burada medeniyetlerin birbirleriyle yarışı var. Nedir bu yarış? Mesela Justinian Ayasofya'yı yaparken, bundan 1500 yıl önce yaparken dönüp Hazreti Süleyman'ı ve Mescid-i Aksa'yı kastederek kendinden tam 1500 yıl önce yaşamış Hazreti Süleyman'a der ki, ey Süleyman ben seni geçtim der. Neden? Çünkü ondan daha ihtişamlı bir mabet yapmıştır. Ondan tam 1000 yıl sonra Kanuni Sultan Süleyman da yanına Mimar Sinan'ı alır, arkasına Süleymaniye'yi ve Selimiye'yi alır. Der ki, ey Justinian ben de seni geçtim. Tam bundan 500 yıl sonra, Kanuni 550 yıl, 500 yıl sonra da bence bu Marmara'yla, Kanal İstanbul'la bir medeniyet iddiasının devam edildiğini düşünüyorum. Yani efendim?
Siz onları geçtik demiyorsunuz ama. Siz edeben onları geçtik demiyorsunuz.
Hayır, yok. Biz bu iddianın devam ettiğini, Başbakanımızın şahsında bu iddianın devam ettiğini düşünüyoruz hocam.
<laughs>
Önemli bir felsefesi olduğunu da düşünüyorum.
O bir, ikincisi tabii antiparantez, şimdi izleyicilerim derler ki Justinian böyle demiş, hoca bir şey söylemedi Nihat Hoca. Justinian'ın bütün sülalesi ayağa kalksa Hazreti Süleyman'ın bir parmağı olamazlar. Çünkü Hazreti Süleyman'ın <laughs> cinleri kullanarak büyük bir medeniyet kurduğunu biliyorsunuz zaten. Hatta yaptığı, yani yemek vermek için yaptığı çanaklara merdivenle çıkıldığı söyleniyor. Yani tencereye merdivenle ve on binlerce insana bir anda yemek verdiği söyleniyor.
Evet ama tabii medeniyetlerin beşiği gerçekten Fatih öyle ama biz Fatih'i Fatih adıyla çok seviyoruz. Sultanahmet Meydanı adıyla çok seviyoruz. <coughs> Konuşacağız tabii inşallah. Efendim sorunuzu alabiliriz. Buyurunuz.
Nihat Hocam iyi akşamlar diliyorum.
Hanımefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok uzaklardan geliyorum.
Nereden geliyorsunuz?
Kastamonu'dan geliyorum.
Hoş geldiniz Kastamonu'dan efendim.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sizden bir şey rica ediyorum. Rize'deki aileme selam gönderirseniz çok mutlu olurum.
Rize'deki ailenize.
Evet.
Aslında Rizeli misiniz?
Evet.
Evet, hanımefendinin adı ne?
Rabia.
Evet, Rabia Hanım'ın Rize'deki ailesine saygılarımı iletiyorum.
Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Soru yok mu?
Var olmaz mı?
<laughs> Peki, buyurunuz.
Dini nikahımızı tazelememize gerek var mıdır? Bir süresi var mı acaba?
Hayır, hayır, hayır. Yani nikahı bozacak bir şey olmadıktan sonra nikah tazeleme her ne kadar camilerde yapılıyor. Biz imamlık yaptığımız yıllarda yapardık. Allahümme inni uridu en uceddidel imane ve nikaha tecdiden bi kavli la ilahe illallah diye. Yani Allah'ım işte nikahımızı ve dinimizi, imanımızı tazeliyoruz ama hakikaten bunun aslı esası yok bu işin. Eğer nikahı bozacak bir şey olursa bunun yolları vardır. Efendim ona göre gidilir. Yani yeniden hocayla görüşülür. İki şahit huzurunda nikahı bozan durumun şartlarına göre ki var. Bid'i talak var, işte ric'i talak var, beynuneti suğra kubra vardır filan falan. Çok son derece geniş, detaylı bir konu nikah konusu. Mutlak manada bilen birine sormak lazım ama durup dururken ortada hiçbir şey yokken nikah tazelemeye gerek yok. Teşekkür ederim.
Merhaba hocam. İyi akşamlar.
Hanımefendi hoş geldiniz. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sizi çok seviyorum. Ben oğlumla ilgili bir soru soracaktım.
Şeref verdiniz. Hoş geldiniz.
Benim oğlum çok hırçın. İsminden mi acaba anlamını?
İsmi ne?
Berke.
Berke.
Kırbaç kamçı olarak söyle.
Berk şimşek demek aslında. Şimşek, gökteki şimşek var ya, berk.
Evet.
Şimşek anlamına geliyor. Tabii isimlerin insanlar üzerinde bir etkisi olur ama o etki psikolojiktir daha çok.
Evet.
Yani evladınızın hırçınlığı isminden olmayabilir. Farklı unsurlara bağlı olabilir. Bazı şeye üzülüyordur. Bir şeyler zaman içinde olgunlaşır. Yani mutlaka şu dönemdeki değil mi hırçınlığına bakıp ileride öyle olacak diye düşünmeyiniz. Zamanı gelince inşallah sakinleşir. Deniz de bazen hırçındır ama <laughs> içinde birçok güzellik taşıyor deniz. Balık var, şu var, inciler hep balık denizde olur. Hırçınlık geçince de deniz çok faydalı olur inşallah. Buyurunuz.
Hocam hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Biz de sana iyi akşamlar diliyoruz. Sağ olun.
Merhaba. 30 gün boyunca herkesi aydınlattınız yani dini konuda.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bütün Müslüman aleminin bayramı mübarek olsun şimdiden.
Sağ olun.
Başkanımızın da bayramını kutluyorum. Soruma geçeceğim hocam.
Evet.
Bu anne ve baba mal paylaşımını soracaktım ben.
Evet.
Öldükten sonra mı paylaşılması lazım yoksa hayattayken mi?
Şimdi beyefendi iki türlü de olabilir. Mesela bir anne baba şunu varsayabilir. Diyelim ki oğullar, erkek çocukları var, kızlar da var. Erkek çocukların ileride kızlarının elinden mallarını alacaklarını bilirse bir baba ve anne hayattayken malını dilediği paylaşabilir. Yani kıza 2, erkeğe 2, kıza 3, erkeğe 1. Hiçbir engel yok, kimse bir şey söyleyemez. Hayattayken baba anne malını istediği gibi paylaşabilir. Ama adil olması daha güzel tabii ki. Fakat paylaşmamışsa hayatta, öldükten sonra ancak malının, kalan malının 1/3'ü üzerinde tasarruf hakkına sahiptir. Yani vasiyet ediyor ya, kızıma şunu, oğluma şunu verin. Malının 1/3'ü için bu geçerli, 2/3'si için geçerli değil. Mal ondan çıktı, emanet Allah'a arz edildi. Allah da o emaneti paylaşıyor. Ama ölümünden önce dediğim gibi anne baba malını istediği gibi